C N B C ekranlarına hoş geldiniz. Finansal teknolojilerle karşınızdayız. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Craftgate kurucu ortak ve C E O'su Hakan Erdoğan bizlerle birlikte. Hakan Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, çok mersi, teşekkürler.
Şimdi bugün malum e, dünyanın gündemi Amerika seçimi, Trump'ın konuşmasını, Florida'daki konuşmasını yakından takip ettik ve burada özellikle e, bu görevi bana verdiğiniz için teşekkür ediyorum dedi.
Hı hı.
Tüm ruhumu ortaya koyacağım açıklaması yaptı. Konuşmasında zaman zaman Elon Musk'a da bu arada e, yer verdi. Seni seviyorum Elon dedi. İşte bir yıldız doğuyor açıklamasını yaptı. Malum zaten teknolojiyle tanıdığımız bir isim.
Doğru.
E, ve bu açıdan da aslında önemli bir başlık olabilir diye düşünüyorum finansal teknolojiler açısından da. Amerika ile başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sürecin bir yansıması olur mu?
Çok doğru. Yani kendi sektörümüzden bakacak olursak, özellikle fintech, finansal teknolojiler açısından bakacak olursak, biliyorsunuz Elon Musk, PayPal'ın kurucularından, o PayPal mafyayı olarak da bilinen kurucularından. Dolayısıyla mutlaka teknolojiye, finansal teknolojilere ve ödeme sistemlerine artı yazar diye tahmin ediyorum. Özellikle e, kripto para destekçisi olduğu için Trump, aynı zamanda X platform üzerinden kripto para ödemeleri ve finansal teknolojiler alanında bence yeni haberler duyarız diye tahmin ediyorum.
Peki finansal teknolojiler, ödeme sistemleri dediğimizde iki bin yirmi dördün malum artık sonuna yaklaşıyoruz. Son iki ay içerisindeyiz. Nasıl bir yıldı?
Oldukça hareketli bir yıldı. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela e, Banka Arası Kart Merkezi'nin açıkladığı rakamlara bakacak olursak Eylül ayında dört yüz yirmi sekiz buçuk milyar T L ile e, internetten yapılan kartlı ödeme harcamaları bunlar. Kapatmış olduk Eylül ayını. Dolayısıyla her yıl eksponansiyel büyüyen bir e, internetten alışveriş ve e, kartlı inter-, internetten kartlı alışveriş kullanım oranları e, yakalıyoruz. Bu tabii ki e, sektörün dijitalleşmesini bir göstergesi. Özellikle fizikselde olan harcamaların biraz daha e, teknolojik olarak e, online ödemelere yansımasıyla ortaya çıktı. Dolayısıyla bizim sektör her yıl e, büyüyor ve büyümeye de devam edecek gibi görünüyor. Çünkü ben hep şöyle söylüyorum. Eskiden bizler teknolojinin içine doğmadık, adapte olduk ama yeni nesil için evdeki internetin ya da alışverişin evdeki musluktan bir farkı yok. Onlar teknolojinin içine doğdular ve onlar için internetten alışveriş yapmak hayatlarının çok doğal bir parçası.
Aslında iyi adapte olmadık mı? <laughs> Şimdi bilmiyorum, kendimden yola çıkarak da çok nakit de taşımayan bir kişiyim.
Evet.
Yani yanımda kartım yoksa direkt telefonuma dönüyorum.
Doğru.
Birçok olanak oldu. Yeri geliyor artık unutanlar için yüzük bile var. Yüzükle ödeme yapan var. Saatle ödeme yapan var.
Doğru.
İnanılmaz da bir dönem yani. Bu açıdan da işte sektörün bayağı herhalde büyüdüğüne vurgu yapmakta da fayda var.
Şüphesiz.
Peki yani bu açıdan Türkiye'yi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye e, genç nüfusuyla, teknolojik adaptasyonuyla zaten dünyada öne çıkan bir ülke. Yani bakın sosyal medya kullanımına ya da teknolojik cihaz kullanımına, adaptasyonu o meşhur Chasm Report'un, raporun adaptasyonda early adopter diye geçen e, bir ülke aslında. Dolayısıyla yenilikçi ürünlere, teknolojik çözümlere çok sıcak bakan, deneyen, burada defansif durmayan bir ülke. Bunun yansımasını da işte bizim gibi kuşakların, özellikle seksen doksan e, jenerasyonunun teknolojiye hızlı adaptasyonu olarak görüyoruz. Bu da bizim işimize çok yansıyor. Yani biraz daha finansal teknoloji tarafına gelecek olursak da e, nerelere yansıyor? Gündelik hayatta temassız ödemeler, internetten yapılan alışverişler, mobil cüzdanlar, e-para çözümleri gibi bir sürü hem yeni şirketleri, çözümleri ortaya çıkarıyor hem de bu alandaki hacimleri büyütmüş oluyor. Perakendeden biraz daha dijitalleşe, dijitalleşmeye doğru kaydığımız günleri yaşadık geçtiğimiz sekiz on yıl içinde. Ve bu büyümeye de devam ediyor hala.
Hı hı. Şimdi tüketici boyutunun yanında bir de e, yani e, sektöre odaklanacak olursak burada tabii sektörde de e, oyuncu sayısında da büyüme var. Şu an lisans sahibi kaç şirket var?
Doğru. seksen altı tane lisanslı ödeme e-para kuruluşu var. Bunun altmış tanesi e-para lisanslı, yirmi altı tanesi de ödeme kuruluşu diye geçiyor. Merkez Bankası'nın sitesinde yayınlanan. E, bu sayı daha da artacağı benzer. E, eskiden hatta biraz orada sektörü özetleyeyim dilersiniz.
Hı hı.
Şimdi ben iki bin yediden bu yana ödeme dünyasının içindeyim ve Türkiye'de sıfırdan altı kez ödeme sistemi yazmış bir ekibe sahibiz. E, Dolayısıyla o şeyi çok net görebildik, büyümeyi çok ve gelişimi çok net görebildik. Eskiden iki bin on üç öncesi özellikle sadece online alışveriş yapmak istediğinizde ya da siz bir online alışveriş mecrası kurduğunuzda dönüp bankalardan sanal P O S almanız gerekiyordu. iki bin on üç sonrası ise ödeme e-para kuruluşları ortaya çıkmaya başladı ve bugün bunların sayısı seksen altı tane ve daha da büyüyecekler. İşte bu büyümeyle birlikte de çeşitli oyuncular ortaya çıkmaya başladı. İşte cüzdanlar var, açık devre cüzdanlar, kapalı devre cüzdanlar, pazar yeri çözümleri, mobil kartlar, prepaid kartlar gibi aslında on beş on altı farklı iş modelinde yeni sektörler ortaya çıktı. Biz de bu sektörlerde yer alan bir finansal teknoloji oyuncusu olarak hayatımıza devam ediyoruz. İsterseniz biraz Craftgate'de özetleyebilirim buradan.
Lütfen, evet, hazır giriş yapmışken çünkü burada siz aynı zamanda e, bu sisteme, yani ödeme sistemlerinin e, çok fazla çeşitten söz ettiniz. Onun orkestrasyonu olarak adlandırıyorsunuz.
Çok doğru.
Biraz açalım mı?
Çok doğru. Şimdi iki bin yediden bu yana sektörü okuduğumuzda Türkiye'de ödeme sistemleri fragmante. Yani bugün online ödeme almak isteyen bir firmanın bankalar alternatifi var, ödeme yöntemleri var, cüzdanlar var, e-para şirketleri var, yurt dışı ödeme yöntemleri var. Burada çeşitlilik çok fazla. İşte bütün bu çeşitliliğin üzerinde konsolidasyon platformu Craftgate, yani tek noktadan bir tanecik entegrasyonla online ödeme alan firmaların istediği banka, ödeme kuruluşu, cüzdan, yurt dışı ödeme yöntemi, alışveriş kredisi gibi bir sürü e, çeşitten yararlanmasını sağlıyor. Finansala dokunmuyor. Yani biz para transferine e, ya da paraya dokunan bir kuruluş değiliz. O yüzden de lisanslı ödeme e-para kuruluşu bile isteye olmadık, olmak da istemiyoruz.
Aslında çoklu priz gibi benim örneğim burada. Online ödeme alan firmalar, biraz buradaki sektörü de açalım. Bizim sigorta müşterilerimiz var, e-ticaret müşterilerimiz var, turizm, seyahat, eğitim gibi birçok dikeyde müşteri portföyümüz var. Rakamlardan da bahsedecek olursam bu yıl yaklaşık yüz beş milyar T L proses edeceğiz gibi görünüyor. Bu bizim üzerimizden online ödeme alan firmaların cirosu. Bu ciroların bazıları bankadan, bazıları ödeme kuruluşlarından, bazıları cüzdandan gerçekleşiyor. İşte onlara bir tanecik entegrasyon veriyoruz. İstediği bankayla, ödeme kuruluşuyla ve finansal kuruluşla çalışmasını sağlıyoruz. Aslında tek entegrasyona finansal özgürlük sunmuş oluyoruz. Bunu yaparken de e, katma değerli servisler, örneğin kapalı devre kart saklama, cüzdan, pazar yerimi çözümü gibi bir sürü de katma değerli servis sunmuş oluyoruz. Buradan birazcık şeyi de şirkette tanıtmış olayım dilerseniz. dört yıllık bir şirket Craftgate. kırk altı kişilik bir ekip. Bugüne kadar üç milyon dolar yatırım almış bir şirket. Karlı bir şirket. Hızlı büyüyen, eksponansiyel büyüyen, yüzde yüz yerli bir şirket. Ve buradan globale doğru giden bir şirket. Bugüne kadar büyüme eğrimizi de şöyle özetleyeyim. İlk yıl iki bin yirmi birde üzerimizden beş yüz yirmi yedi milyon T L geçti ilk yıl. İkinci yıl altı milyar proses ettik. Üçüncü yıl otuz üç milyara yakın. Bu yıl hedefimiz şuydu, Cumhuriyet'in yüz birinci yılında yüz bir milyar T L hedefledik. Çok şükür onu da geçeceğiz gibi görünüyor. E, bu şekilde bu başarıyı hayalimizle globale taşımak. Yani dünyada bu işi yapan oyuncular var. Türkiye'den bu başarıyı global açıp Global Payment Orchestration Platform diye geçiyor. Dünyaya bunu taşımak, başka coğrafyalara bunu taşımak amacımız, hayalimiz.
Peki ilk durak neresi olacak?
Şu an söylemekte bir çekince görmüyorum. İspanya'ya. Biz orada e, bir sürü coğrafyayı inceledik. E, bu <clears throat> Japonların gençi genbutsu lafı vardır, yani git yerinde gör. Pazar araştırdıktan sonra gidip yerinde gördük. Yani iki kere Suudi Arabistan'a gittik, bir defa İspanya'ya gittik. Ve biz İspanya açılma kararı aldık. Orada bir ülke müdürü işe alımı yaptık. Şimdi şirket kurulumu tamamlanıyor. E, bu ay içinde de lansmanı yapacağız kısmetse. E, buradaki yaptığımız büyümeyi, başarıyı İspanya'daki firmalara sunabilmek amaç. Burada da üç aşama var aslında. Türkiye'yi bu anlamda, kendi sektörümüz anlamda domine etmeye başladık. İkinci aşama, Türkiye'den yurt dışına satan firmalar da var Şafak Hanım. Örneğin e, Almanya, Fransa, İtalya, Kuzey Irak'a, Azerbaycan'a, Kazakistan'a bir sürü coğrafyaya e, Türkiye'den ürün satan firmalar var, şirketler var. Ödeme de çok yerel bir iş. E, global bir şampiyon yok. Her bölgede yerel ödeme şampiyonları var. Biz onları da entegre ettik. Örneğin işte Avrupa'ya satıyorsanız Stripe, Klarna e, gibi, PayPal gibi çözümler gerekiyor. Ama bugün daha Orta Doğu'ya satıyorsanız PayTabs, Tap gibi çözümler e, gündeme gelmeye başlıyor. İşte bunların tamamını sunan bir platform Craftgate. Buradan da bu başarıyı globale doğru taşımak niyetimiz.
Peki ilk durak İspanya olacak, Avrupa olacak yani.
Evet.
Peki sonra nasıl bir planlamanız var? Özellikle son dönemde baktığımızda Türkiye Cumhuriyetler de çok ön plana çıkıyor.
Doğru.
Hatta TÖDEB'in son dönemde yapmış olduğu bir anlaşma da vardı ödeme sistemleri kapsamında.
E, planlamanız arasında var mı yoksa Avrupa ile mi devam edeceksiniz?
Türkiye Cumhuriyetlere de baktık aslında. Ee, bizim alanımızda konsolidasyon platformu olduğu için Craftgate, alttaki oyuncuların fragmente olması lazım. Yani bugün seksen altı tane ödeme kuruluşu diyoruz. Bugün online ödeme alan bir firmayı düşün.
Hı hı.
Yani bizim bazı müşterilerimizin ismini de zikretmiş olayım burada. Örneğin Boyner, işte Karaca, E-Bebek e, gibi firmaları düşünün. Ya da sigorta firmalarında Hep İyi Sigorta, Doğa Sigorta gibi firmaları düşünün. Bunların bu seksen altı tane oyuncuyu entegre etmesi ya da onları yönetmesi mümkün değil. İşte orada tek bir entegrasyon köprü görevi gibi görüyor. Bir nevi çoklu priz tanımı da oradan geliyor.
Hı hı.
Ama Türkiye Cumhuriyetler şu an aslında Türkiye'nin iki bin on üçleri, iki bin on beşleri gibi daha oyuncuların yeni yeni şekillendiği, lisans yeni verilmeye başladı. Özellikle Azerbaycan'da ödeme e-para kuruluşu lisansları yeni ortaya çıkmaya başladı. Biliyorsunuz önce inovasyon sonra regülasyon gelir ya bizim işlerde. İnovasyon olduktan sonra regülasyonun olması lazım, pekişmesi lazım ki sektördeki oyuncuların konumlanması netleşsin. Şu an Türkiye Cumhuriyetleri için biraz erken orkestrasyon bakış açısıyla.
Hı hı.
İsterseniz burada biraz orkestrasyonu da açayım. Neyi kastediyoruz?
Lütfen. <laughs>
Şimdi online ödeme alan bir firmayı düşünün. Ee, siz alıcı olarak, buyer yani tüketici olarak kart bilgilerinizi girdiğinizde ya da e, ödeme yöntemini seçtiğinizde arkada bir sürü banka, bir sürü ödeme kuruluşu varken burada akıllı dinamik yönlendirme ile en düşük maliyet neredeyse o üye işlerinin ödemeyi oradan almasını sağlıyoruz. Bunu yaparken tabii ki hata mesajlarına bakıyoruz. Arkadaki ödeme kuruluşunun uptime diye bildiğimiz sağlıklı çalışıyor mu çalışmıyor mu, bir problem var mı yok mu ona bakıyoruz. Başarı oranlarına bakıyoruz. Buradaki üye işlerin tercihlerine bakıyoruz. Buna göre akıllı bir yönlendirme yapıp üye işlerin finansal olarak minimum maliyetle ve maksimum başarıyla bu alışverişi tamamlamasını ve tüketicisine hizmeti sorunsuz vermesini sağlıyoruz. E, kabaca orkestrasyon tanımı buradan geliyor aslında. Bir orkestra şefi gibi aslında o trafiği ve müzik aletlerini harmonik bir şekilde çalmasını sağlıyoruz e, üye işyerlerinin.
Peki burada şimdi seksen altı şirketten bahsettiniz lisanslı.
Doğru.
Öncelikle bu sayı yani hani dünyayla kıyasladığımızda nasıl? Burada daha fazla oyuncuya ihtiyaç var mı? Oyuncular arasında rekabet nasıl? Oyuncuların yakından merak ettiği, takiple yakından takip ettiği regülasyon başlığı var.
Çok güzel soru.
Son dönemde zaten e, piyasayı da aslında hareketlendiren başlıklardan biri. Aynı zamanda regülasyonları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel soru. Bu meşhur Gartner'ın Hype Cycle raporu vardır. Yani bir şey önce çıkar teknolojide, peak of inflations dediğimiz zirveyi görür. Sonra da birleşme, kapanma, satın alma, daha verimlilik tarafına geçer. Aslında Türkiye'de bunun örneklerini hep şöyle gördük iki bin onlardan bu yana. Pazar yerlerine bakın, dikeyler, grup alışveriş siteleri, özel alışveriş kulüpleri, fiyat karşılaştırma siteleri. Her dönem bir şey önce hype oldu. Şu anki Dubai çikolatası gibi düşünün. <laughs> Tam geçmişte de lokma, lokmaydı hatırlarsanız.
Bir şey hype olur, sonra o birleşme, kapanma, satın alma, verimlilik noktasına geçer. Ben fintech ekosisteminde de seksen altı oyuncu ki daha yenileri de gelecek. Bugünlerde bankalar lisanslı ödemeye para kuruluşları oluyor. Yani bankalar aslında birer fintech'e dönüşmüş oluyor. Bunlar arasında görmeye de başladık zaten. Birleşmeler olmaya başladı. Burada e, rekabet çok yoğun, çok yüksek. O girişimcilikteki Red Ocean diye bilinen e, hakikaten yoğun rekabetin olduğu bir alan. E, burada artık iki bin yirmi dört ve sonraki yıllarda e, örneklerinde gördüğümüz gibi birleşmelerin olduğu, sektörün biraz daha konsolide olduğu, teknolojisi güçlü, finansalı güçlü şirketlerin ayakta kalabildiği bir senaryoya gideceğini öngörüyorum.
Peki regülasyon açısından yine sektörün beklentileri var mı? Belki iki bin yirmi beşe de burada atıfta bulunuruz. Yeni yıldan beklentileriniz neler aynı zamanda?
Şöyle, özellikle kanun altı bin dört yüz doksan sayılı kanun ilk önce yirmi Haziran iki bin on üçte çıktı ve B D D K tarafından çıkartıldı. Sonrasında Merkez Bankası'na devredildi. üç dört yıl sonra yanılmıyorsam. Burada Merkez Bankası çok yenilikçi adımlar atılıyor ve sektörü çok kucaklayan, çok beraber e, görüşler alan e, bir kurum zaten. Şu an olduğu kadarıyla ki regülasyon bence hem e, online ödeme alan firmaları, hem ödeme para şirketlerini, hem de diğer fintech oyuncularını çok güzel bir şekilde e, sınıflandırdı ve destekledi. Biz de bir fintech oyuncusu olarak elimizden geldiğince belli noktalarda katma değer ve burada katkıda bulunuyoruz. Bu anlamda Merkez Bankası'nın yeni yönetmelikleri, tebliğleri çıktığı zaman zaten sektörden görüş topluyorlar. Bence bu da çok, yani sektörden, yani ben yaptım oldu değil, tam tersi burada herkesi kucaklayan, onların görüşlerini alan ve onu değerlendiren bir kurumdan söz ediyoruz. Bu anlamda bence ödeme kuruluşları ve e-para kuruluşları şanslı bir kurumla çalışıyorlar diyebiliriz.
Peki bu arada e, yanılmıyorsam iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte tohum yatırımları aldınız. üç milyon dolar e, civarındaydı değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
E, peki yeni yatırım turları gündemde olacak mı?
Şafak Hanım, bu da çok güzel bir soru. Girişimcilikte en güzel dönem para aramadığınız, yatırım aramadığınız dönem. Şimdi Craftgate'e baktığınızda eksponansiyel büyüyen bir girişim. kırk altı kişi karlı bir girişim ve aldığımız yatırımın büyük bir kısmını hala kasamızda tutan bir girişim. Bizim için bir sonraki yatırım turunun bir hikayesi olması gerekiyor. Biz buna tema olarak expansion, yani yurt dışı açılımı dedik. Bizim oradaki kafamızdaki plan şu: İspanya'da lansmanı yaptıktan sonra orada üç, beş, on, yirmi üye iş yerini canlıya aldıktan sonra Türkiye'de yaptığımız gibi artık şunu gösterebileceğiz. Ey İspanyol yatırımcı ya da Avrupalı yatırımcı, bak biz Türkiye'de bunları yaptık. Bizim başarı hikayemiz, track record'umuz bu. Buraya geldik, şirket kurduk, ülke müdürü işe aldık. Bak burada çalışan örnekler de var. Bana girişimcilikten yine örnek vereceğim. Para değil, smart money. Yani o akıllı paraya ihtiyacım var ki O network ile birlikte işimi daha hızlı büyütebileyim. Çünkü girişimcilikte özellikle para bulmaktan daha önemlisi o akıllı parayı, yani kimden aldığın, ne amaçla aldığın ve nereye kullanacağın çok daha önemli. Bizim hayalimizdeki nokta mümkünse bir sonraki turda yaklaşık yedi veya on milyon dolarlık bir tur yapıp e, İspanyol ya da Avrupalı bir yatırımcıyla e, onu lider yatırımcı alıp oradaki coğrafyayı büyütmek, oradaki coğrafyada işi büyütmek. Mümkünse bir sonraki aşama belki LATAM, belki Avrupa bölgesinde işi bir, bir adım öteye taşımak. O hikaye olmadan da şu an yatırım arayışında olamıyoruz. Yani her hafta iki tane yatırımcıyla görüşürüz ama diyoruz ki teşekkür ederiz. Şu an değil, bir sonraki turda sizle iletişime geçelim.
Peki. Takip ediyor olacağız. Bir sonraki turun neticesini de merak ediyoruz.
Çok sağ olun.
Hakan Erdoğan, çok teşekkürler aktardıklarınız için.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, bu arada finansal teknolojilere şimdi bir nokta koyacağız. Blok ile devam edeceğiz.